Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere çanta örneğimle geldim arkadaşlar. Ben bu iki renkten yapacağım arkadaşlar. Bu renkleri seçtim. Şimdi sizlere tabanımın örneğini göstereceğim. İplerimi makrome ip, inci markası. Bunu da böyle aldım arkadaşlar. 3,5 numara tığla yapıyorum. Şimdi arkadaşlar çantamın örneğini yapacağım. 36 ilmekle başlıyorum. 36, 2 de yanına çekiyorum arkadaşlar. Sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde zincirimizin sonuna kadar dolduruyoruz sık iğnemizi. 10 sıra sık iğne öreceğiz arkadaşlar bu şekilde. Sıramızın sonuna kadar gelelim. Dönüş şeklini de göstereyim arkadaşlar size. 10 sıra yaptıktan sonra örneğimizi döşeyeceğiz arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar kedimiz var. Kedimiz de şu anda rahat bırakmıyor. İplerime oynamak istiyor. İplerle oynamayı çok seviyor portakalımız. İş yaptırmıyor bu arada arkadaşlar. İplerle çok oynamak istiyor. Bu arada Portakal ismi. Evet arkadaşlar. Bir sıra zincir çekiyorum. Geri dönüyorum arkadaşlar. Bu şekilde sık iğnelerimizi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde 10 sıra yapalım, görüşelim. Evet arkadaşlar, 10 sıra yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Buraya batıyorum. Bir sıra böyle sık iğne dolanıyoruz. Her sık iğnelerin arasına batıyorum. Bu şekilde. Bu köşelere iki tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Her etrafını böyle sık iğne dolanalım, gelelim arkadaşlar. Dolandım. Şimdi 1 2 zincir çekiyorum. 3 kere de çıkartıyorum.
Bu şekilde trabzonlarımızı dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde trabzanlarımızı dolduralım. Burada buluşalım. Örneği göstereceğim sizlere. 1 2 zincir çekiyorum. Şuraya batalım arkadaşlar. 2 zincir çektim arkadaşlar. Şimdi buraya böyle yapıyorum. 1 2 dolandık. 2 zincir çekiyorum. 1 2 Bu şekilde çıkartıyoruz arkadaşlar. Yeniden yapalım arkadaşlar. 1 2 böyle çalıyoruz. 3 tane trabzon yapıyorum bu şekilde. 2 3 çalıyorum. Buradan giriyorum böyle bu şekilde.
Evet. Burasına 3 örnek oluyor. Buradan giriyorum. Buradan böyle doluyorum. Çalıyorum. Gene buradan tekrar bu şekilde arkadaşlar. Bir daha göstereyim. 1. Arkadaşlar örneğimiz bu şekilde oluyor. Ben bu iki örnekten yaptım arkadaşlar. Sizin tercihiniz, tek örnekten de yapabilirsiniz. Örneğinizi göstermiştim ben size arkadaşlar. Bu şekilde örneğimiz. Arkadaşlar bu şekilde devam edelim. 2, 4, 5, 6, 7 tane yapacağım. Ondan sonra maviye. İkinci bölümde görüşelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir sıra ördüm. İkinci sırayı burasında göstereyim. Bitiş şeyini. 3 tane çekiyorum. Bu şekilde. Bu iki zincir çekmiştik. Buradan bu şekilde bitiriyoruz. 1 2 zincir çekiyoruz. Çalıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yapmıştık. Şimdi ikinci örneğimizi gene aynı şekilde devam ediyor. 1 2.
Aralarına gene 3 tane trabzon yapıyoruz. Çalıyorum. Buradan giriyorum bu şekilde. 1, çalıyorum. Aralarına 3 tane trabzon yapıyoruz. Buradan giriyorum, buradan çıkıyorum arkadaşlar. Bu şekilde böyle devam ediyoruz. Örneğimiz hep aynı gidiyor arkadaşlar bu şekilde. Hiçbir değişiklik yok. Bir daha göstereyim. 1, 2. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıyoruz. Çantamızın bitişinde görüşelim arkadaşlar.